Fatih Sultan Mehmet'in hocası, dönemin Şairler Sultanı Ahmet Paşa'yı hiç duydunuz mu? Gelin sizi 15. yüzyıla götüreyim. Ahmet Paşa, nüfuzlu bir aileden geliyordu ve Bursa Muradiye Medresesi'nde müderrislik yapıyordu. Zekası ve yeteneğiyle Fatih'in dikkatini çekti, ona hocalık yaptı ve en yakınındaki isimlerden biri oldu. Kasidelerinde padişahı övüyor, devletin önemli kademelerinde görev alıyordu. Ancak bir söylenti her şeyi değiştirdi. Saraydan birine ilgi duyduğu iddiasıyla zindana atıldı. İşte o meşhur Kerem Kasidesini tam da bu sırada yazdı. Padişaha af için yalvardığı bu şiir sayesinde canını kurtardı ama gözden düşmüştü. Saraydan uzaklaştırılıp sancak beyi olarak görevlendirildi. Şiirlerinde Fars edebiyatının izleri görülen Ahmet Paşa, "Kul hata kılsa nola, afv-ı şehenşah kanı" diyerek af dilemişti. Tarih ve edebiyatın iç içe geçtiği bu hikayeler için takipte kalın.